Keremcim, babanın rahatsızlığı falan derken çok fazla konuşamadım ama ben Ceyda'nın bu işten çıkarılma konusunu hiç tasvip etmiyorum, bilmiş ol.
Bu konu kapandı anne.
Aa, nasıl kapandı ya? Ya bu kız bizim şirkette en güvendiğimiz eleman değil miydi?
Artık değil işte, boş versen.
Muhsin, sen bir şey söylemeyecek misin? Ya vallahi kızın suratına bakmaya utanıyorum. Annesi aradı, utancımdan telefonu açamıyorum.
Ben karışmam. Benim sorumluluğum değil, onun sorumluluğu.
Evet, onun sorumluluğunda.
Baba, bu ortaklığın pürüzsüz gerçekleşmesi için bugün şirkete denetmen gelecek.
Bana ne oğlum, bana niye anlatıyorsun ya?
Ay Kerem, vallahi yıllarca babana laf geçiremedim. Şimdi sen başlama ne olursun. Sofrada iş konuşmak yok.
Evet evet, sofrada iş konuşulmaz.
Aa, bunu sen söylüyorsun ha?
Muhsin Baba, yani Kerem sadece yemekte konuşsa iyi. Artık uykusunda bile konuşmaya başladı.
Hiç alakası yok.
Ay sen kabus mu görüyorsun?
Hayır anne, gayet güzel, rahat uyudum.
Kerem ağır mı geldi yoksa? Ha? Onca etkiyi kaldıramıyor musun?
Kaldırır kaldırır, benim kardeşim her şeyi kaldırır. Maşallah maşallah.
Teşekkür ederim abi. Yapıyorum tabii ki, yaparım da. Sadece bu benim mükemmelliyetçiliğim yüzünden bu şimdi iş temposu biraz fazla geldi.
Yapar yapar o her şeyi kaldırır, her şeyi. Şey kızım sen şuna bir baksana. Ben hastanedeyken hemşirelere bir site açtırmıştım fotoğraf koymak için ama ben şimdi beceremiyorum onu. Nasıl yapacağız?
Bakayım Muhsin babacığım. Şöyle. Şimdi fotoğraflara girip fotoğrafı seçiyoruz.
Heh.
Ama sizin hiç fotoğrafınız yok Muhsin Baba. Yani fotoğraf çekmemiz lazım önce.
Ha. Kızım bırak şimdi sen onu bırak. Gel şöyle güzel bir fotoğraf çek bakalım.
Ay bir bu eksikti.
Bakın oraya hepiniz bakın. Ah, ver bakayım seni. Oo. Bu ne böyle ya? Herkes burada, ben ortada böyle dede gibi çıkmışım. Yok yok bu olmaz, bu olmaz. Sen bir tane daha çek bakayım şöyle. Bunları bırak, hanımla bizi çek, hanımla ikimizi çek. Şöyle ha. Bak oraya. Ya da bunu da bırak, bunu da bırak. Sen beni çek. Tek başıma çek. Ah. Heh. Şöyle şöyle. Arkama da şeyi al, Deniz'i al. Heh. Dur ya, dur şunu bırakayım. Şöyle. Çek çek çek.
Hay Muhsin. Vallahi burada nemden fenalaşacağız. İçeri mi girsek acaba ha?
Of Yelda ne kadar heves kıran bir kadınsın ya.
Ha? Efendim canım. Aa iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz şekerim. Çıktı tabii çıktı. Evde şimdi çok iyi durumu. Hı. Aa gelsin tabii gelsin. Bizim için hiç sorun yok. Ne zaman istersen.
Gelmesin gelmesin, kimse gelmesin. Hiç rahatımı bozamam kimse için.
Tamam canım, tamam. Bekliyoruz. Görüşürüz, görüşürüz. Aa. Muhsin gelecek olanlar misafir değil ki. Hani şu Volkan'ı ayarlayalım dediğin kız vardı ya. İşte o İstanbul'a gelmiş. Zaten biz çağırdık kızı. Yani görüşsünler diye şimdi ne deseydim, hayır mı deseydim?
Keşke gelme deseydin.
Ay vallahi yani Volkan'ı evlendirelim, evlendirelim, kız bul, kız bul diye başıma saran sensin, başımın etini yedin. Şimdi de keşke gelmeselerdi diyorsun.
Vallahi Yelda açık bir şey söyleyeyim. Ben artık bu evlilik meselesini fazla gözümüzde yücelttiğimizi düşünüyorum. O evlilikte keramet vardır falan filan. Çok eskide kaldı belki de onlar. Belki de Volkan'ın kerameti bekar kalmasındadır ya. Bize ne, biz niye karışıyoruz?
Aa, sen keşke bu açık görüşlülüğü oğlunu evlendirirken söyleseydin. Ha? Onu zorla evlendirirken dilini mi bağlamıştık Muhsin'cim?
Onlar başka, onlar çok mutlu.
Aa tabii tabii tabii. Eğer Kerem Ayşe ile mutluysa Volkan bu kızla havalara uçar havalara. Çünkü bizim iki gelini toplasan bu kızın yarısı etmez ayol. Yarısı etmezler yani. Hem ayrıca vallahi artık bak biz bu meseleyi konuştuk. Bu kızla bu çocuğun arasını yapacağız. Başka çaremiz yok. Bak başıma da yeni işler çıkarma ne olursun Muhsin Allah aşkına. Muhsin? Ay ne oluyor? Muhsin ne oluyor? Muhsin! Muhsin neyin var Allah aşkına? Ay neyin ne oluyor Muhsin?
<laughs> Trolledim seni.
Nasıl ya? O ne demek ya? Ay vallahi bu adama bir şeyler oluyor.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?